Lapa nasıl olmuş?
Yulaf lapası çok güzel ama merak ettim. Kendi elinle yulaf lapası yaptığına göre iyi bir şey olmuştur. Ne seni mutlu etti?
<laughs> Artık gelin bana dedi ki yaşı yüzünde gülümsemeyle ve mutlu bir şekilde geri getirecekmiş. O zamandan beri çok mutluyum.
<laughs> Tanrı mutluluğunu artırsın. Ben de her gün lapa yiyebilirim.
Öyle mi? Onu yemeye devam edersen ilaçları kim alacak? Hadi ver şunu bana.
Alo?
Merhaba baba. Baba benim Arti.
Evet Arti, nasılsın?
Baba, annem oralarda mı?
Evet, burada. Arti gelin.
Alo?
Merhaba anne.
Merhaba. Orada her şey yolunda mı?
Evet yolunda. Sen benim ödülümü hazırla.
Ödül mü?
Evet. Ve herkese ağrı kesici lazım.
Neden?
Çünkü oğlunuz yerinde duramıyor. Evde yine fırtınalar kopacağından hiç şüphem yok. Ve bu, bu hepimizin merakla beklediği bir şeydi.
Ne diyorsun gelin? Bana doğru söylüyorsun değil mi? Çünkü hala inanamıyorum.
Evet anne, doğruyu söylüyorum. Hem sizin dualarınız hem de benim çabalarım boşa gitmedi. Eski Yaş tekrar geri dönüyor. Hayatı seven, oynayan, zıplayan ve mutlu olan oğlunuz. Ben sözümü yerine getirdim anne. Birkaç gün içinde geri geleceğiz zaten.
Tanrı seni korusun gelin. Bu anneye büyük bir iyilik yaptın. Tanrı sana uzun ömür versin. Seni hep mutlu etsin.
Sizin mutlu olmanız beni de mutlu ediyor. Yaşın mutlu olması da. E neyse, sadece biraz sabırlı ol. Birkaç gün içinde Bhopal'e geliyoruz.
Sabır mı? Nasıl sabırlı olayım? Ben çok heyecanlandım gelin. Eski yaşımı, eski oğlumu nasıl bekleyeceğim şimdi? Tamam neyse. Haberin var mı? Beş gün sonra burada festival var. Gelseniz iyi olurdu ama istiyorsanız orada kalın. Festival her yıl var sonuçta. Sen yaşıma iyi bak, tamam mı? Onu mutlu et. <laughs> Ne kadar akılsızım.
<laughs> Sen oğlumu zaten çok mutlu ediyorsun. Ona iyi bakıyorsun. Ama ne yapayım? Anneyim ben. Düşünmeden edemiyorum. Tamam. Biz daha sonra yine konuşuruz, tamam mı? Ben ben şimdi kapatıyorum.
Tamam anne. Görüşürüz.
Evet.
Ne oldu? Arti gelin ne söylediyse mutluluktan ağlamaya başladın.
Her gün yulaf lapası yemeye hazır ol istersen. Arti yıllardır hayalini kurduğumuz şeyi başardı. Oğlumu yeniden mutlu etti. Verdiği sözü tuttu. Arti oğlumun yüzünü güldürdü. Ben gidip dua edeceğim, şükretmek istiyorum.
Anne, ben kutlama için herkesi davet ettim. Dansçılar, şarkıcılar, hatta kınacılar yola çıkmıştır.
Çok iyi yaptın Vidi. Eğer şarkılar olmazsa festivallerimiz sönük geçer.
Ben de tatlı siparişi verdim anne.
İyi yaptın oğlum. Bugün hiç kimse tatlı yemeden bu evden çıkamaz.
<laughs> Tabii ki.
Bakar mısın?
Bir dakika bekle. Hı.
Arti için pırlanta set istedin mi?
Kuyumcuyla az önce konuşup geldim. Set Arti gelmeden önce gelecek, tamam mı? Evet.
Peki tamam. Geldiğinde onu tepeden tırnağa pırlantayla süslemek istiyorum.
Arti ile sadece telefonda konuştu ama şimdiden sevinçten deliye döndü. Kesin eve geldiğinde onu bir kraliçe gibi şımartıp tepesinde gezdirir artık.
Pratik. Küçük geline gelmesini söyledin mi? Bir gün üniversiteye gitmese bir şey olmaz herhalde.
Evet anne, ona söyledim.
Güzel.
Merhaba Bayan Gayatri.
Merhaba Bayan Şoba. <laughs> Gelin gelin, hoş geldiniz.
Kutlarım Bayan Gayatri.
Ben de sizi çok tebrik ederim Bayan Şoba. <laughs>
Harika olmuş. Bugün eviniz bir saray gibi görünüyor. Her yer güzelce süslenmiş.
Sadece kral ve kraliçe eksik. Yaşlı Artim burada olsaydı sevincim iki katına çıkardı.
Önemli değil, yoklar ama Arti Mumbai'de kutlama için hazırlar. Çagan da Babri de onlara yardım eder, değil mi? Oğlumuz da gelinimiz geri dönene kadar bu evde kutlamalar bu şekilde devam edecek. Anlaşıldı mı?
Tamam mı?
Evet. <laughs>
Paredi de geldi.
Mutlu ol.
Üzgünüm anne. Biraz geç kaldım.
Biraz geç kalmadın, tam iki saat geç kaldın. Bir de her şeyi tek başına yaptı. Neyse, bugün çok mutluyuz, sana gücenmeyeceğim. Hadi şimdi git dua tepsisini getir.
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.